Kendi yapmış olduğumuz çadırı tanıtacağız. Kurulumunu vesaire göstereceğim. Hemen kurulumuna geçelim. Basit sade bir mekanizması var. İçeriğinden bahsedeceğim. İki tarafında tüller var. İki tarafı da açık. Çift kapılı çadır gibi düşünebilirsiniz. Bu ucunda ve bu tarafında. Ve omurgayı oluşturan borular var. Kumaşın içerisine dikilmiş durumda. Bunlar omurga oluşturuyor. O malzemesini de göstereyim. Şu şekil bir PVC boru. Ana taşıyıcı atkılar olarak da ilk önce deneme amaçlı PVC boruları kullanmıştım. Denedik, kamp yaptık, memnun kaldık. Daha pratik olması adına Decathlon'dan yine çadır polü, katlanan çadır pollerinden aldım. Şu an ilk defa o pollerle kurulumunu yapacağım. Bu tarafına geçirdik. Bu şekilde tutanak kısmına geçiriyoruz. El tutacaklarının yanında delikler var. Tam bunlara göre oldu. Hoş oldu. Tutamaklar da çok sağlam olduğu için gönül rahatlığıyla buralara bağlantımızı yapabiliyoruz. Pollerimizi bağlıyoruz. Daha sonra çadırımızın kumaşını da bağlayınca gayet sağlam oluyor. İsterseniz şöyle açayım. Bu şekilde yarım açık olarak da kullanabilirsiniz. Gün batmak üzeredir. Güneş iskele tarafından vuruyordur. O tarafı perdelemek için de kullanabilirsiniz. Yani biz komple kapatıp bakacağız şimdi.
Bunlardan da geri bağladığımızda gayet iyi bir forma kavuşuyor. Burada içlerinde PVC omurgalarımız var. Çadırımızı dik tutuyor. Buradan da bağladık. Bir de dikey hareketi engellemek için de yine bağlantı noktalarımız var. Şöyle. Yine gördüğünüz gibi iyice gerip şu tül kısmı da malzemelerin üstüne atıp sinek, börtü, böcek girmesini de şu şekilde kilitleyerek önleyebiliyoruz. Arka taraftan da buradan gerdirme yapabiliyoruz. Bu şekilde. Evet, çadırımız bu şekilde. Bağlama işlemi tamam. Farklı açılardan bakalım. İçine de bakalım. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Evet, şu an bağdaş kurup oturduğumuzda az mesafe daha yukarıda kalıyor. Benim boyum 1.84. Biraz daha kısaysa boyunuz biraz daha içeride rahat edebilirsiniz. Biraz daha konfor alanınız artmış olur.
Buzluğum ön tarafta. Şu şekilde tülümü kapatıp eşyaların altına soktuğum zaman sinek böcek gelmesini de engelliyor. 2 günlük bir kamp deneyimimiz oldu bu şekilde. Gayet memnun kalmıştık. Bu tarafı da kapatalım. Şöyle. Bakın, hem bu tarafı tül hem de bu tarafı tül. Çift kapılı şey gibi düşünün bunu. Çadır gibi düşünün. Gayet serin, havadar, ferah oluyor. Yaz için ideal. İçerisi ferah oluyor. Güneş ışığını da doğrudan almıyorsunuz. Ama daha soğuk havalarda bir kamp yapmayı düşünüyorsanız bununla, yaz harici ya da yağmurlu bir günde, yine çadırlarda olduğu gibi üzerine aynı şekilde bir tane su geçirmez ince çadır kumaşından parça atıp uçlarından bağladığınız zaman sorunu bu şekilde de çözmüş olursunuz. Evet, içi en kenarında bile oturduğum zaman şu şekilde çok fazla başıma değip rahatsız etmiyor. Şöyle bakabilirsiniz. Şu şekilde oturduğunuz zaman. Evet, zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Abone sayısı çok az. Bu tarz içerikleri seviyorsanız devamını çekmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.